Arkadaşlar dünkü videomuzda görmüşsünüzdür zaten. O dişi gitmişti ama o dişi şu an hayatıyla kumar oynuyor. Farkında değil. Hayır. Atlas. Atlas hala bayağıdır salık. Kızım. Eyvah eyvah. Bu el. Eser, şimdi sana bir kötü haberim var. Bu dişi galiba bizden kaçıyor. Sebebi de şu. Bu dişi bağlanmak istemiyor. Şimdi asıl kötü haberim bu dişinin bizden korkup kaçması değil. Ne biliyor musun? Bu dişi bizden kaçtıkça peşindekiler de bizden kaçacak. Yani Atlas. <laughs> Ama neyse ki Atlas bacaktan dolayı biraz sıkıntılı olduğu için çok da kaçamayacak. Hah, Johnny de çıktı karşımıza ama sıkıntı olacağını düşünmüyorum şahsen. Bak dişi ortalığı kızıştırıyor. Eser, yanımızda Atlas'ı bağlayabilecek bir şey var mı? Kasada zincir var. Atla. Koşamam. Atlas'ı bağlayacağız. Arabayı orada bırakacağız. Geri geleceğiz biz. 3x'e kalmış pardon. Sön artık. Köpek gidiyor. Sön. Bak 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 dişi nasıl kaçıyor. Bak bak bak. İşte bak böyle köpeklerden aşırı nefret ediyorum. Şimdi bu araba burada kalacak. Eser atla. Atlas o tarafta. Atlas gel oğlum. Gel oğlum. Aferin benim oğlum. Arabadaki zinciri bana verebilecek misin? Bırak o dişi ya. O dişi bizle birlikte geri gelecek. O zincirde hiç kanca yok değil mi?
Yok.
Tamam, çok güzel, getir. Elinde telefon var ya. Telefonumu tut sen. Onu bana bırak. Tuşlarına basma, dikkat et. Bu zincir kimin zinciri?
Şeyin eklemesiydi o.
Neyin? Dur oğlum.
Bir şeyin eklemesiydi de biz onu şey getirirken çıkardık. Hector.
Hatta seni kasaya atıp oraya götürmeyi çok isterim ama anahtarı alsana. Hiç sadece anahtarı alsana. Ulan bu zincir 10 kilo. Bu zincir çok ağır.
Evet.
Hadi gidelim. Gel Atlas. Gel.
Beni yeme peşinde o.
Gel gel. Korkma.
Yok ondan değil ya.
Gerçi en son sana korkma dediğimde bacağından ısırmıştın.
Evet. Ama yine de bir yemek vermeye çalıştım, yine ısırdı.
Evet. Önemli değil. Alabilirim istersen telefonu.
Yok böyle rahat tamam.
Ha iyi gel.
Şimdi bu ani bir hareket yapar. Hem telefonu hem onu tutamayız. Bir kere tecrübelendi.
Yok yok. Bunda o Hector'du lan. Hector değil mi?
Yok ondan değil. Hünkar falan vardı ya. Hünkar'la Hector kavga ederken Toro geldi son anda.
Evet de orada telefon tutmakla alakalı bir şey yok. Ani hareket.
Evet.
Toraman ne yaptı?
Yok ben hala telefonu tutuyordum ya.
Toraman kazığı çıkarıp mı gelmişti o gün?
Evet. Ben hala telefon tutuyordum. <laughs>
Evet, daha enerjin kalmadı. Bak daha yürüyemiyorsun. Timsah gibi eğile eğile gidiyorum.
İşte bak. Hünkar olsaydı şimdiden pili bitmişti.
O pili bitmiş, onu kucağımda taşıyorum abi. Evet, ne yapalım? Toraman'ı mı salalım bugün?
Toro'yu mu salak?
Ha, Toro'yu salalım. Zaten Toro bir yere gitmiyor. Olur hadi. Aslan benim ama şu yakışıklılığa bak Eser ya. Aşağı geç. Şuradan.
Hiç umrunda olmadı. Kral.
İşte bu huyunu seviyorum bu hayvanın. Ama kendini sadece kasıyor ya böyle bak. Bu bile bana yeter. Aferin oğlum. Şöyle gel. Şöyle gel. Heh, dik kendine bir. Gel. Ama dik kendine yani. Tamam, boğuşmayacaksın zaten. Şöyle dur. Heh. Aferin. Çok mu yoruldun? Tabii ki çok yoruldun. <laughs> Ayakta duramıyor hayvan. Hadi gidelim. Atlas'ın en sevdiğim huyu bana dokunmayan yılan bin yaşasın kafası var bu hayvanda. Bir köpek bunu ısırmazsa o hiçbir köpeği ısırmıyor. Hiç. Bir sıkıntısı var. Bir köpek onu ısırırsa da bunun ağzından alamıyorum. Mesela bir kere Johnny bunu ısırmıştı domuz için. O gün çok zorlanmıştım. Kimle yaşamıştı bu bir de bir sıkıntı? Burada yine bir köpekle yaşamıştı.
Toro.
Toro. Ağzına alırken canım çıktı. Bir ara dişiyle yaşadık. Bizim bir tane çoban abimizin dişisiydi. Onunla yaşadık. O çok sıkıntıya sokmuştu bizi. Şimdi Toraman'ı salacağız ya. Sence bu dişinin başına gelecek biri gel. Onu kızan sanacak.
Tek o değil ki, bütün dişiler.
Bununla çok uğraşacak. O değil de bu dişi hala daha tüyde. Çok bakımsız şu an. O tüyden çıktıktan sonra çok güzel bir dişi olacak. Baktıkça hasta olacağız o dişiye. Çok yakışıklı bir dişi olacak yani.
Evet.
Eser bunun parçası çıkmıyor.
Ha?
Zaten onu bağlamayacağız. Orası çamur dedik.
Evet.
Oğlum gel. Ama şu kovalarınızı yani şuraya
Çıkar istersen kovayı oradan.
çıkarayım.
Ne oluyor lan?
Bir orada kavga etti ama. Büyük ihtimal dişiler.
Evet. Mermi de salıyorum. Mermi orada.
Artık şey kalmadı.
Toraman'ı salacağım ya. Şimdi o köpek mermiyi bir şey yapamaz zaten o halde. Gel mermi. Gel baba. Gel. Çamurdan gelebilirse alayım kanki.
Zeynep abla.
Gel mermi.
O şu an güvenmiyor bize.
Kafese attım ya onu.
Aha. Kafese attı.
O dişi nerede? Ha, o dişi orada. Toro! Dişiyi görmedi. Ha, şimdi gördü. Bak ne dedim ama. Toraman her türlü hayvanı, erkek dişi fark etmiyor. Her türlü hayvanı kızan sanıyor ama hayret lan, uğraşmadı hiç.
Yok, bu aralar hiç uğraşmıyor. Fark ettin geçen şey de uğraşmadı.
Ha yok yok, tam uğraşıyor uğraşıyor. Şu an onunla uğraşıyor.
Geçen afetle uğraşmadı.
Aferin oğluma. Gel bak sana kimi göstereceğim. Gel bak burada kim var. Gel. Gel. Efe sakın. Elini ayağını dışarı bile çıkarma ama, tamam mı oğlum? <laughs> Ay aslan oğlum benim. Aslan oğlum benim. Bunların suyu var. Bunun da suyu var. Ama o suyu değiştireceğiz. Hep kan olmuş su. Ağzı kanıyordu ya en son. Bir de galiba bugünkü videoda göstermedim. Ben bu arada bir günde 3. videoyu çekiyorum. Muhammed abinin bahçesinde çektiğim video 1. Bu köpeğin boğulma aşamasına geldi video 2. Bu video 3. Heh, iyi güzel. Aferin oğluma benim. Aferin oğluma benim. Aferin. İyisin değil mi? İyisin değil mi oğlum? Bak Ruşa geldi sana destek olmaya. Aferin. Ama çok kötü bakıyor bana ya.
O normal bak ya, mizacı öyle.
Gerçi evet bu. Aferin oğluma. Ama bir çekinmiyorum değil yani. Bir çek.
Yok, bana ben de çekinmiyorum.
Hoş geldin kız. Bir çekiniyorum yani. Bunu hiç kaldırmayalım.
Sağlarken fırlamıştı zaten.
Bu salık bir şekilde kalsın. Şimdi mermi buraya gelse. Mermi. Gel.
Ama mermi buraya gelmiyor ki zaten. Hep yukarıda.
Ya bu hep böyle kalmayacak ki. Bu belki de 200 saat sonra canlanacak tamamen. Kalkacak, gezecek. O şu an yorgunluğunu atmak için uyuyor. Tamam, bu artık daha ölmez. Kurtardı kendini de. Birkaç saat sonra ayağa kalktığında vereceği tepki önemli. Tamam, her ne kadar yaşlı bir hayvan da olsa, hani mermiyi kovalayamayacak bir hayvan da olsa, kim bilir kaç kilometre yol geldi bu hayvan ki bu haliyle. Mermi. Yakışıklım. Tamam gel, bağlamayacağız, kapatmayacağız bir daha seni. Gel buraya.
Gel, gel, gel. Haydi mermi. Aferin oğluma benim. Aferin oğluma benim. Aferin oğluma gel. Gel babacığım. Gel babacığım. Sen değil yakışıklım sen uyu. Aferin oğluma.
Sümük at.
Şimdi bu sıkıntı işte. Demek ki bunu salık bırakamayacağız.
Bunun da finalara karşı bir şey varmış.
Demek ki bunu salık bırakamayacağız. Şey yapalım o zaman Eser. Bunu bir ay boyunca durduğu kafes var diye hiç kafasını sıkıştırmadı, denemedi bile. Oraya geri koyalım.
İlkine mi?
Evet o kafes çok çamur farkındayım. Ama hiç değilse orada rahat duruyor.
Ama orada 3 tane palet var. Öyle bir şey de var.
Evet 3 tane palet var orada. Orada rahat duruyor. Buralarda belli bu hayvan bize sıkıntı çıkaracak. Yani mermiye bak bir tek mermiye hırladı. Ruşa geldi, Ruşa'ya hırlamadı.
Yok.
Atlas gibi. Finolarla derdi var demek ki. Unutma ciciye su vereceğiz. Bir de bunun kafesine de taze su koyalım, hep kan oldu çünkü suyu. Bak bizim deli meli ama bak nasıl anlaşıyor finolarla. <laughs> Yemeği var ama ona bir şey yapamıyor ya, ne kadar morali bozuk şimdi. Çok seviyor finoları. Ben hayatımda bu kadar en çok fino seven köpek Hünkâr'ı görmüştüm. Bayılıyordu finolara. Şimdi ne durumda bilmiyorum. O
Aa, bizim beyaz fino vardı. O ne oldu acaba?
ölmüştür o. Ben bu sabah oradaydım. Baktım tam ölmemiş. Ama yani ölse daha iyiydi. Neyse arkadaşlar bu videomuz buraya kadar olsun. Zaten Toraman geldikten sonra Toraman'ı koyacağız kafese ve de bunu kendi kafesine koyacağız ama nasıl da kaldıracağız bunu bilmiyorum. Deneyeceğiz şansımızı. Bir sonraki videomuzda görüşürüz.